Herhangi bir sektörde çok vakit geçirmiş olmak, bir sektörü deneyimlemek, orada tecrübe kazanmış olmak başka bir sektöre geçmek için bence dezavantaj değil, avantaj aslında. Dediğim gibi her sektörden, her disiplinden alacağınız başka şeyler var. Kendinize katabileceğiniz başka şeyler var. Ve aslında yepyeni bir sektöre geçecek olduğunuz zamanda da bunun endişesini duymamak lazım. Ben yeni yapacağım işle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Orada çok zor durumda mı kalırım? Ya da ne bileyim, beni başarısız mı görürler, yeterince sorumluluk mu vermezler? Böyle şeyler düşünmemek gerekiyor. Siz kendinizi altyapı olarak doğru hazırladığınız noktada ve yeni yapacak olduğunuz işe tutkuyla ve sevgiyle bağlı olduğunuz noktada mutlaka başarılı olursunuz. Böyle düşünüyorum. O yüzden hiçbir zaman e, deneyimlemekten korkmamak lazım. Aslında biraz önce dedim ya, üniversite öğrencileri staj yapsınlar, denesinler, yanılsınlar, bir daha baksınlar, kendilerine en uygun nedir bulsunlar diye. Aslında bu çalışan insanlar için de geçerli olabilir. Herhangi bir mesleğe yeni başlamış, iki senesini geçirmiş bir insan, e, ben artık iki senedir burada o hani çömezlik denen zamanı geçirdim. Artık yeni bir yere gidip tekrar bunlara başlayamam, bu muameleye maruz kalmak istemem. En azından burada bir ağırlığım var, en azından artık insanlar beni biliyor, iş yapma şeklimi biliyor diye düşünmesinler. Bence her yeni iş yepyeni bir ufuk, daha güzel, daha mutluluk verici, daha heyecanlı. O yüzden memnun olmadıkları bir noktada, mutlu olmadıklarını hissettikleri noktada mutlaka asıl onları ne mutlu edecekse o tarafla ilgili bir adım atmalılar diye düşünüyorum. Benimki de biraz böyle oldu.